Sevgili Başak ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlar merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sevgili Başak burçları arkadaşlar on altı Mayıs'ta Merkür Retrosu bitiyor. Videomun başında tüm burçlara uyardığım gibi, müjdeyi verdiğim gibi sizlere de müjde vermek istiyorum. Merkür Retrosu bitiyor. Arkadaşlar şimdi Merkür, bizim haritaya da bakıyorum bu arada sevgili Başaklar. Merkür bizlerin diyorum, ben de yükselen Başak olduğum için dokuzuncu evimizdeki retro artık bittiği için dokuzuncu ev arkadaşlar yurt dışı konuları bağlantılı ticari işlerdir, eğitimdir, akademidir, uzak akrabalardır, uzak yolculuklardır, medya ile bağlantılıdır, vize, vize, pasaport işlerimizdir. Ayrıca burada hukuksal konular varsa burada artık arkadaşlar ne olacak? Hızlanmalar olacak. E, bu konularda planlarımız varsa biz artık eyleme geçebiliriz diyebilirim. Şimdi arkadaşlar e, en önemlisi e, Merkür Retrosu'nu anlattıktan sonra hemen e, ertesi gün on yedi Mayıs'ta e, bolluk, bereket, şans, fırsat gezegenimiz Jüpiter Boğa burcuna geçiş yapacak. E, bizim dokuzuncu evimizde. Yani burada bizi bir yıl etkileyecek çok güzel e, geliş, e, sürprizlerle karşılaşabiliriz. Fırsatlar, şanslar, güzel gelişmeler. Yani Jüpiter bize burada arkadaşlar e, anlattığım konularda, yani yurt dışı bağlantılı konular, uzak seyahatler, e, taşınmalar da gündeme gelebilir sevgili Başaklar. Akademik hayatınız, öğrenim hayatınız, öğrenciyseniz e, özellikle e, yurt dışı konularında bağlantılı veya yabancı dil, yeni bir dil öğrenme konularında güzel gelişmeler yaşayabileceğimizi anlatıyor. Yani bir de burada nedir arkadaşlar? E, ev değişikliği dedim, yolculuk dedim, eğitim, akademik konularında, uzak seyahatler ve uzak akrabalar konularında tekrar e, e, tekrar ettiğim bu konularda arkadaşlar Jüpiter bize çok güzel şanslar sunacak. Tabii ki Jüpiter'in bir yıl içindeki olumlu transitlerini mutlaka takip edin. Yani misal e, Jüpiter bu sene iki bin yirmi dört Mayıs ayına kadar e, bir yıl etkili. Yani bize e, transit ettiği zaman, yani üçgen açı dediğimiz olumlu bir açısı var. Bu gerçekleştiği zaman işte onu takip edin. Bu gerçekleştiği zaman Jüpiter o zaman bize altın tepsiyle bize ödüller getirecek. Ne yapacak? Biz bu ödülleri fırsat, e, e, fark edelim ki fırsatları fırsatlara çevirelim. Mutlaka transitlerini arkadaşlar e, takip edin. Umarım Jüpiter boğa geçişi bu transiti bir yıl arkadaşlar e, sağlık, bolluk, bereket, şans, aşk, akademi hayatınızda başarı, eğitim hayatınızda, uzak yolculuklarda, ticari hayatınızda başarılar getirir. Sevgiyle kalın.